Sergio ile Walk Show bu hafta sizler için Umman'a bir kez daha gidiyor ve bu güzel ülkeyi evlerinize konuk etmeye devam ediyor.
Maskat'ta şehir turu yaparken bu görkemli saray dikkatimizi çekiyor. Şu anda ben o sarayın kapısının önündeyim. Evet, aktif olarak kullanılan bir saray burası. Saray deyip geçmeyin, birçok turistin de uğrak noktası olmuş adeta. Evet, şu anda Umman'ın El Kasap bölgesindeyiz.
yirmi bin kişi sadece burada yaşıyorlar.
Aynen, yirmi bin kişi yaşıyor, ufacık bir şehir.
Çarşı derken hani böyle kocaman bir çarşı değil. En güzel yer burası çünkü.
Allahu Ekber.
Hepsi ve daha fazlası Sergio ile Walk Show'da. Sergio ile Walk Show yeni bölümüyle Pazar günü T V sekiz buçukta.